Abi gördün mü?
Gördün ne olmuş?
E bizimle çalışmak ister misiniz diyor.
Buradan da bir bok çıkmaz ya.
Abi girelim bence be.
Evet be abicim girelim, ne olacak?
Hadi.
Hadi girelim bakalım. Ne yapıyorsun oğlum?
Abicim bizden başkasıyla çalışmasınlar. Yürü, yürü, yürü. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz be.
Hoş gördük.
E, buyurun, ne istemiştiniz?
Ee, biz değil sayın abicim. Siz istediniz, biz de geldik.
Ha, siz bizimle çalışmak istiyorsunuz yani.
Aynen öyle abicim.
Çok mu istiyorsunuz?
Üf!
Ama ben sizinle çalışmak istemiyorum. Çünkü hoş yazıma gitmediniz.
Eleman aramayacaksın o zaman kardeş.
Tamam Duman abi.
Sana bak kapçık ağızlı. Sana mı soracağım? Çıkın be dışarı. Hepten çattık be ya.
Bir dakika abicim ya, bir dakika. Allah Allah. Affedersin, bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Burada ne yazıyor acaba?
Bizimle çalışmak istiyor musunuz?
İster miyiz? İster miyiz? Biz seninle çalışmak ister miyiz? Al seninle çalışmak isteriz. Yürü gitme. Seninle mi uğraşacağız? Hadi abi.
Siktir gidin be, manyaklara bak.
Süt tozu, kahve, şeker üçlüsü. Yine bir arada. Gözlerim yollarda sizi bekliyordum. Ne zaman düşeceksiniz diye.
Komiserim, bu hıyar bizi işe almadı.
Şikayetçiyim komiserim. Cam çerçeve ne varsa indirdi bu kapçık ağızlar aşağı be.
Psikopat mısınız lan siz?
Komiserim ne işimiz olur bizim psikopatlıkla? Aşk adamıyız biz.
Aşk adamı. Siz. Nedir lan benim sizden çektiğim? Aşkopatlar.
Ee, iyi de komiserim, bu adam bizi işe almadı. Alsaydı bunların hiçbiri olmayacaktı.
Mecbur muyum be kapçık ağızlı?
Kardeşim sen niye iş almadın bunları?
Ama komiserim ben iş yer cihazıma bayan eleman ararım. Niye bayım bu üç sapı? Baksana şunları tiplerine sen. Abi ey susak. Em sen ameliyat oldu ben mi almadım seni işe?
Oha abi belliydi bu adamla bir sapıklık oldu ya.
İşe aldığında biz mi ameliyat olmadık? Lan param var bizde kestirecek.
Kesin lan!
İşte komiserim de kesin diyor. Devlet yetkilisi. Kes deyince keseceksin. Ulan bu zamanda kadın olmak varmış.
Kes lan. Kıvrımsız beyinli.
Kardeşim bunlar senden iş istemişler. Sen de vermemişsin. Senin zararını ziyanını karşılasınlar. Sen de bunlarla davacı olmaktan vazgeç. Biz de bunlarla uğraşmaktan kurtulalım.
Ama komiserim bizim zararımız ne olacak affedersiniz?
Tamam be komiserim. Tabu kızandan zararlı neyse ödeyeyim de gideyim ben ha, olur mu? Yeter ki düşsünler benim yakacığımdan.
Kardeşim öpüşün barışın. Yoksa hepinizi içeri atarım. Gün yüzü göstermem size. Orada kim kestirir, kim diktirir konuşur durursunuz.
Bana ne ya? Bu adam bizi işe almadı. Küstüm ben.
Kapa çeneni!
Beni senden başka kimse anlamıyor Orhan. Herkes çocukça bir duygu sanıyor.
Ne yapıyorsun karanlıkta?
Orhan'la konuşuyorum.
Kemanla konuşacağına benle konuşsan ya.
Ne konuşmamı bekliyorsun? Unut demekten başka bir şey söylediğiniz yok. En azından o beni anlıyor. Üstelik Orhan'ımdan bana kalan tek şey.
Kızım bak, kemanını Orhan getirdi. Kalkma kızım, dur sen kızım.
Orhan nerede baba? Beni görmeye neden gelmedi?
Geldiğinde sen uyuyordun kızım. Kemanı vermemi istedi.
Affet beni yavrum. Affet. Yıllarca benim yüzümden bu haldesin.
Ulan ne şans var bizde anasını satayım ya. Güdümsüz geldik şu dünyaya, güdümsüz gideceğiz.
Bence iş aramayı bırakalım abicim. Mis gibi işimiz var. Hem zaten kimse iş vermiyor. Eski işimize geri dönelim.
Abi Okşan duyarsa öldürür beni.
Sen zaten ölmüşsün, ağlayanın yok. Öyle ya da böyle Okşan yenge seni öldürmek için bir bahane bulur.
Ulan biraz paramız olsaydı, biraz sermayemiz olsaydı bir dükkan açar gül gibi işletirdik.
Oğlum saçmalamayın. Biz dürüst olacağız diye söz vermedik mi?
E tamam abi biz de dürüst iş alırız.
Evet.
E şu halimize baksana. Sabıkalıyız da kimse iş vermiyor. Arkamızda yok ki anamız babamız bize destek olsun.
Doğru be abi. Sahip çıkanımız olsaydı ırkız mı olurduk? Affedersin ama ben anamın şeyinden ırkız doğmadım.
Ulan bari doğrusunu söyle. Hırsız.
Tamam lan. Geyiği bırakın. Son bir iş. Kazandıklarımızla köfteci dükkanımızı açacağız.
Çak.
Evet abi. Planı açıklıyorum. Pembe.
Delikanlıyı bozar.
Yeşil. Mübarek renk. Bu işlerde kullanılmaz. Siyahımına koyayım. Evet abicim. Şimdi ben burada Erket'e beklerken Duman abim yoldan ön kapıya ulaşacak. Salih abim çatıda benden haber beklerken olayı çözeceğiz. Nasıl plan ama?
Bravo kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Çok aydınlatıcı olmuş. Hiç zorlanmayacağız.
Rica ederim.
Yanık kokusunu alıyor musun abi? Alıyorum abi.
Ben bir koku almıyorum abi.
Yaklaş. Bu contayı yakmış.